Merhabalar hocam, ben iki bin iki sıfır dört sıfır altmış üç numaralı öğrenciniz Ensar Okan Atalar. Bugün Proteus'ta devreleri çizdim deney raporu için. Hepsini tek tek anlatacağım şimdi. Bu birinci kapımız V'nin değili. V'nin değili V çarpma demekti. Çarpmaya göre sonuçlar bir çıktığında sonuç sıfır olacak değil olduğu için. Normalde V'ye göre aldığımızda bunları çarparsan sonuç sıfır gelmesi gerek. Ama bu V'nin değil olduğu için sonucumuz bir gelmiş. Tam tersi durumda yine aynı şekilde. Normalde sıfır olacakken V'nin değil olduğu için bir. Eğer ikisinin de bir olduğu durumda bir olacağına göre çarpma için değil olduğu için sıfır. Eğer ikisi de sıfır olursa sonucumuz bir olur. Çünkü V'nin değil, tam tersi. İkinci durumumuza gelecek olursak bu da V kapısı. Direkt çarpma. Çarpma işlemine göre bir bir yaptığımızda sonucumuz bir olur direkt. Biraz geç yanıyor ledler. bir sıfır olduğunda sonucumuz sıfır. Eğer ikisinin de sıfır olduğu durumda tekrardan sonuç ledimiz sıfır olur. Üçüncü kapımıza gelecek olursak, üçüncü kapımız veya'nın değili. Veya ne demek? Toplama. Toplama işlemine göre sonucumuz ne çıkarsa tam tersini alacağız. bir sıfır yaptığımızda bir çıkıyor veya kapısına göre, değil olduğu için sonuç ledimiz sıfır. Tam tersi durumunda yine aynı şekilde sıfıra bir yaparsak yine sıfır olur. Eğer bir bir yaparsak sonucumuzun bir olması gerekirken tekrardan sıfır. Eğer sıfır sıfır yaparsak veya'nın değil olduğu için bir olur durumumuz. Bu da böyle. Üçüncü, dördüncü kapımıza gelecek olursak veya toplama işlemi. bire sıfır yaptığımızda sonuç bir. Topladığımız için bire bir yaptığımızda sonuç yine bir. Ama sıfıra sıfır yaparsak sonucumuz sıfır olur toplama işlemi olduğu için. Diğer kapımıza gelecek olursak özel veya X O R kapısı. Burada yapacağımız işlem bire bir olduğunda, bunlar bire sıfır olduğunda farklı değerler olduğunda direkt sonucu biri veriyor. Ya bire sıfır olacak ya da sıfıra bir olacak bu şekilde. Yanması için eğer ikisi de aynı olursa, bire bir olursa bu şekilde söner. Ya da sıfıra sıfır olursa yine sonucumuz sıfır olur. Bu şekilde burada görebilirsiniz. Ve diğer kapımıza gelecek olursak tersleyici kapısı. Bu tamamen sıfır olduğu durumda böyle bir veriyor. Tam tersini yani. bir yaptığımızda ise sıfır veriyor. Ters durumu. Tersleyici devre zaten. Bu osiloskop devresini de kurdum bu şekilde hocam. Bunun dalga çeşitlerini raporda koydum. Oradan bakabilirsiniz. Devre bu şekilde.
Ve son sadeleştirilmiş devreye gelecek olursak, birincisi veya bu kapı, ikincisi de V kapısı veya toplama işlemi demek. Eğer buradan sonucumuzu bire sıfır yaparsak sonucumuz buradan gelen bir olur. Burayı da bire sıfır çarpma olduğu için bu V kapısı sonucumuz sıfır olur. Eğer burayı bir yaparsak buradan bir geleceği için bir çarpı birden sonucumuz bir olacağı için burası yanar. Eğer bir bir yaparsak bura veya olduğu için yine aynı durumu alırız. Ama burayı sıfıra sıfır yaparsak burayı sıfır olacağı için bir çarpı sıfırdan V kapısı burası yanmaz. bir bir yaparsak yanar ama tekrardan sonucumuz yine bir gelir. Veya olduğu için burası. Bur-, bura çarpma olduğu için. Eğer burayı sıfır yaparsak sıfıra birden yine yanmaz. Bu şekilde. Bu veya kapısı, bu veya kapısı. Bu şekilde hocam. Teşekkür ederim. Anlatımım bitmiştir. İyi günler.